İki yıl önceydi sizlerle birlikte Kocaeli'nin ilk ve tek olan Alzheimer Yaşam Evi'nin açılışını gerçekleştirmiştik. Ve o zamandan beri iki yıl boyunca kentimiz ve değerli ailelerimiz için bütün ekibimizle birlikte canla başla emek verdik. Bu emek çok kıymetli bir emek. Alzheimer hastalığı ve bu hastalığa dikkat çekmek, sosyal farkındalığını arttırmak, dayanışmayı güçlendirmek ve bu konuda da ailelere de nefes aldıracak uygulamaları hayata geçirmek belediyelerin aslında en temel görevlerinden bir tanesi. Hep biz sosyal belediyeciliği vurgusunu yaparken şunu söyledik. Belediye rutin hizmetleri vardır. Evet, asfalt atmak, kaldırım tamir etmek gibi ama onun yanı sıra hayata dokunmak, insana dokunmak, insanın hayatına katkı sunmak ve bunu da gerçekten isteyerek, sevgiyle, aşkla yapmak çok kıymetli. Biz de görev süremiz içerisinde gerçekten olmayanı oldurmaya çalışıyoruz. Hiç olmayan alanda farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Umuyorum ki Alzheimer Yaşam Evimizin hastalarımıza, yakınlarına, İzmitlilere ve kentimize umut olduğu nice yılları daha birlikte kutlarız. İkinci yılımız kutlu olsun.
Ben bugüne kadar yaptığım, çalıştığım yerlerde çok farklı projeler görmüştüm. Gerçekten buraya geldiğimde ya dedim ki daha önce Fatma Hanım'la niye görüşmedim? Gebze'de böyle bir proje kazandırılabilirdi. Şimdi Fatma Hanım'ın sloganında Gülümseİzmit vardı. Ben hep bugüne kadar neden Gülümseİzmit diyordu. Onu bugün burada anladım. Fatma Hanım insanlara dokunmayı kendine destur edinmiş. Bu çok güzel bir şey. Önemli olan farkındalık yaratmak, farklı proje imza atmak. Bu insanın içinden gelecek bir şeydir. Bazen herkes der ki bir koyundan bir post. Bazen önemli olan bir koyundan iki post çıkartmak. Fatma Hanım bir koyundan iki post çıkartıyor. Ben kendisini tebrik ediyorum gerçekten. İleriki günlerde de tabii Allah nasip ederse bu bölgenin milletvekili olarak çalışacağız. Biz de onun yaptığı sosyal projeleri belki örnek alacağız. Gittiğimiz illerde, gittiğimiz bölgelerde anlatmaya çalışacağız. Ben burada çalışan, emek veren herkese çok teşekkür ediyorum.
Gülümseİzmit, gülümse.